Var ya anne, iyi ki bu üniversiteye giriş belgem babamın eline geçmedi. Yoksa benim için üniversite bir hayal olacaktı. İyi ki ben de bu Allah'ım ya Rabbim ya.
Canım benim. Sen gireceksin üniversiteye, hiç merak etme Nazlıcığım.
Hoş geldin Fehmi'ciğim. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Fehmi amca.
Hoş bulduk, hoş bulduk kızım ya. Oturun ya, oturun ya.
Canım.
Oturun. Postacı Kerim'i gördüm şimdi. Zarf bırakmış bize. Nerede o zarflar?
Zarfları bir yere koymuşumdur.
Ha, zarf.
Ben buralarda bir yerdedir. Bulurum ben şimdi. Gel bir soluklan, sen yorulmuşsundur. Gel.
Ee Gülden nasılsın kızım ya?
Çok iyiyim Fehmi amca, siz?
İyiyim, sağ ol, sağ ol. Nazlı oradan gazeteyi versene bakayım ya.
O, olmaz.
Niye olmaz ya?
Çünkü
Ee, e, şeyden olmaz. Ee, o gazete şeyim.
Gülden'in.
Ha.
Ha?
Baba.
Ha benim. <laughs>
E tamam ya, gazeteyi yemeyeceğiz ya, veririz ya. Bakacağım, vereceğim.
Fehmi amca şey ben e, okumamış gazete hiç şey yapamam yani, okumamış olması lazım gazeteyi okuyabilmem için, e, sıfır olması lazım.
Tamam ya, okuduktan sonra ben Rukiye'ye ütülettiririm onu. Ver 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 ver. Ver ver ver.
Tamam o zaman ben. Al baba.
O zarf ne ya?
Zarf mı? Bu, aha bu, bu babacığım mektup.
Mektup mu?
Mektup.
Kimden ya?
Şeyden.
Kimden?
Ee, canım yok mu?
Penfriend'den, Penfriend. E, Nazlı'nın İngiltere'deki Penfriend'inden Fehmi amca.
Ay evet benim.
Kimden? Kimden?
Pen, pen friend babacığım.
Pen, pen, pen frendinden.
O kim ya?
Pen.
Penfriend kim ya?
Şey, e, Penfriend e, mektup arkadaşı demek Fehmi amca.
İngiltere'de mi?
E, evet baba.
Rukiye?
Ha.
Nazlı'nın İngiltere'de arkadaşım var.
E, varmış. Yani var. Var tabii. Aa, konuş, hatırlamıyorsun sen. Var var, İngiltereli bir tane mektup arkadaşı var.
İngiliz, İngiliz, e, e, İngiliz bir e, penfriend'i var Nazlı'nın Fehmi amca.
Kim o ya? Ne İngilizce ya? Ne diyorsunuz siz ya? O kimmiş o ya? Allah Allah. Sen ver bakayım onu. Bana bak, mektupla ne yapıyorsunuz siz?
Ay baba vereyim de ama anlamazsın.
Şey, şey yapıyorlar, mektup yazıyorlar e, Fehmi amca. Tüm dünya gençliği şimdi mektupla böyle yazışıyor İngilizceyi geliştirmek için. Yani herkesin var. Yani e, benim bile var, Arjantinli mesela.
Bak.
Sen versene o mektubu bana. Ver bakayım onu.
Ba- babacığım ver, vermeyeyim çünkü bu İngilizce anlamazsın ki.
Sen de zannediyorsun, sen İngilizce biliyor musun ki?
Ben böyle çat pat yani anlayabiliyorum. Hani konuşamıyorum ama e, okuyabiliyorum baba.
Ay nasıl geliştirdiyse bak bu mektupları yaza yaza. Akıllı kızım benim maşallah maşallah.
Ya yani çok faydalı bu. Ee, biliyorsunuz yani böyle bir e, pen pal da deniyor. Yani pen kalem, e, pal arkadaş. İngilizceyi geliştirmek için çok faydalı Fehmi amca.